Bu hafta sizlere iletişiminizi geliştirecek yedi sihirli teknikten bahsedeceğim. Bu tekniklerle hem kendinizde hem de ilişkinizde ve hayatınızda kuracağınız diyaloglarda daha etkili bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal, işte ve okulda öğretilmeyen, evde konuşulmayan her şeyi anlatmaya devam ediyorum. Başlayalım mı hocam?
Buyursunlar hocam.
Buyursunlar. Hadi ben gittim. <laughs> Yayınımız başlamak üzeredir. Lütfen abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Eğer ki bu çanı daha uzun dinlemek istiyorsanız gösterilerime davetlisiniz. Linki tabii ki aşağıya bıraktım. Ayrıca da kitaplarımı da almayı unutmayınız. Ne kadar çok reklam yapacağım şey çıktı ya. Üretmekte sınır yok gerçekten.
Yok hocam.
<laughs> Yani ne, hangi birinin acaba reklamını yapayım diye ben bile bazen şaşırıyorum. Lütfen takdir edin. Alkış. <laughs> Kendi kendine alkışlatıyordu.
Bravo!
<laughs> Evet arkadaşlar, gelelim birincisine. Şimdi anlamıyor demek yerine anlatamadım derseniz o zaman nasıl daha iyi bir şekilde anlatacağınıza dair bir değerlendirme yapabilirsiniz. Eğer ki anlamıyorlar derseniz diyalog orada biter. Çünkü anlamıyorlar dersiniz ve onları suçlayıp diyaloğu kesmiş olursunuz. Ama anlatamadım derseniz nasıl anlatacağınıza dair yeni yeni fikirler, yeni yeni yöntemler geliştirebilirsiniz. Sonuçta Mevlana Celaleddin Rumi'nin söylediği gibi ne kadar anlatırsanız anlatın, anlattıklarınız karşınızdakinin anladığı kadardır. O yüzden herkesin anlayabileceği bir yol elbet vardır. Gelelim ikincisine. Sandviç tekniği. Şimdi ince işlerde anlatınca biraz farklı oluyor. Ama çok tatlı bir tekniktir. Sandviç tekniği şudur. Eğer ki birine olumsuz bir şey söyleyecekseniz öncesinde ve sonrasında iki olumlu şey söyleyip araya onu malzeme gibi koymanız gerekir. Yani beni dinlemiyorsun demek yerine heyecanını anlıyorum. Bu seni aslında hayatta da çok güzel yerlere taşıyacak. Ne kadar güzel. Fakat beni dinlersen birlikte geliştireceğimiz şeylerle daha güzel bir yere taşıyabiliriz bu projeyi. Bak sandviçi koyduk. Yani beni dinlersen senin de avantajına olur dedik. Ama dinlemiyor olmanı da aynı zamanda senin olumlu bir özelliğine atfettik. Threesome.
Yapıştır.
Threesome. <laughs> Üçüncüsü boz ve kur tekniği. Bu tekniğin iki adımı var. İsminden de anlaşılacağı üzere. Vereceğiniz mesajı direkt vermek yerine bozuyorsunuz. Ondan sonra da olumlu bir şeyle tekrar kuruyorsunuz. Kaçırılmayacak bir fırsat. İşte asla vazgeçemeyeceğim bir teklif. Mutlaka aslında senin ilgini çekeceğini düşündüğüm bir öneri dediğiniz zaman hani bak bunu yap demek yerine bozduk ve yeniden kurup onların da avantajına olacağını söylemiş olduk. Dördüncüsü ufak iyilikler. Böyle crumbing, güzel ufak İyilikler serpiştirmek insanlardan bir şey isterken. Sadece bir dakikanı bana ayırırsan beni çok mutlu edersin. Sana söyleyeceğim önemli şeyler var. Bak beni çok mutlu edersin. Yani bana ufak bir iyilik yaparsın. Bak seni iyilik için çağırıyorum ama benim de söyleyeceğim şeyler var. Yani konuşacağız, konuşmamız lazım demek yerine bana bir dakikanı ayırırsan önemli şeyler söyleyeceğim. Beni de çok mutlu edersin eğer dinlersen. Yani için içerisine iyilik koyun. Herkes iyilik yapmak ister. Ufak bir iyilik. Beşincisi kapıda ayak tekniği. Şimdi bu aslında pazarlamacıların kullandığı bir tekniktir. Hani böyle kapıya gelip pazarlama yaparlar ya, işte yeni ürünümüz var almak ister misiniz? Hani satıcılar ve pazarlamacılar giremez ilanındaki o pazarlamacılar ne yazık ki. Ama onlar bu iletişimi çok geliştirdikleri için onların uyguladığı bir tekniktir. Hani suratınıza kapı kapanmadan önce ayağı o kapıyla kirişin arasına koyup onlar için aslında bir iyilik yapıp ondan sonra karşılığında bir şey istemek tekniği bu. Yani şöyle diyebilirsiniz. Bir insandan eğer ki sizi dinlemesini ya da mesela borç para isteyeceksiniz. Bana bir lira verir misin demek yerine öncesinde sana eşyalarını taşımamda yardım etmemi ister misin deyip kapının arasına ayağınızı koyup ondan sonra bir lira borcu istemek her zaman daha olumlu bir şekilde sizin cevaplanmanıza yol açacaktır. Altıncısı surata kapı tekniği. Bu da yine işin içerisinde kapı olduğu için hocam anladın. Anlayan anladı. Surata kapı tekniği de yine pazarlamacıların kullandığı bir tekniktir. Önce büyük bir şey istersiniz, yapamayacağı büyük bir şey istersiniz. Sonra yapabileceği küçük bir şey istersiniz. Yani önce suratınıza kapıyı aslında çarpacak gibi hisseder. Sonra der ki ya tamam peki hadi bunu yapabilirim der. Bir araştırma yapmışlar mesela bu tekniğin işe yarayıp yaramadığı ile ilgili. Bir kafede insanlara bir tane çocuk gidip demiş ki ya beni sevgilim az önce terk etti ve benim cebimde beş kuruş param yok, lütfen hesabımı öder misiniz demiş. Demişler ki yani sen kimsin, kilimcinin kör olduğunu ödeyemeyiz hesabını hesabını ne kadar olduğunu bilmiyoruz demişler. Sonra çocuk demiş ki e peki o zaman üç beş lira borç verir misiniz? Herkes çıkartıp vermiş. Yani beş yüz lira hesap ödemek yerine beş lira borç vermek herkese daha makul gelmiş. Önce büyük bir şey, surata kapı, ondan sonra daha küçük bir istekle onu elde etmek. Yedinci ve sonuncusuysa bu sefer yapmanız değil yapmamanız gereken bir şey. Semantik doygunluk deniyor buna arkadaşlar. Semantik doygunluk şu. Bir insana bir şeyi sürekli bir şekilde söylediğiniz zaman o şeyin anlamı giderek yitiriliyor. Sinir bilimsel olarak siz aslında sürekli bir şekilde onun aslında o kısmı uyarıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki mesela ev. Ev mesela bir insan için çok önemli bir şey. Değil mi? Yani bazısı için çok önemli bir şey. Ona sürekli evle ilgili bir şey söylediğiniz zaman o evin önemi zaman içerisinde kaybolmaya, o heyecanını insan kaybetmeye başlıyor. Seni seviyorum demek gibi. Seni seviyorum çok özel, çok güzel bir cümledir. Ama bir insana günde bunu yirmi kere söylerseniz anlamını yitirmeye başlar. Dolayısıyla bir şeyi insanlar çok seviyorlar ya da karşınızdaki insan bir şeye çok gülüyor, onunla çok eğleniyor diye sürekli bir şekilde onu tekrar etmeyin. Yani ben doğru bir yol buldum, oyunun açığını buldum, ben buradan böyle arka arkaya söyler, buradan yürürüm demeyin. İnsanları semantik doygunluğa ulaştırmayın. Eğer ki o insan için o söylediğiniz şey özelse onu özel zamanlarda, yeri geldiğinde tam böyle pik noktasında söyleyin ki anlamını hiç kaybetmesin. Her söylediğinizde o insanda aynı heyecanı yaratsın. Bu bütün teknikleri derlediğim araştırmaları, makaleleri ve kitapları da yine açıklama bölümüne bıraktım. Ben zaten genel olarak açıklama bölümüne eğer ki bir kaynaktan faydalanıyorsam bırakmaya gayret ediyorum. Başka eski bölümlerde ya abi yazmamışsın bak gözünden kaçırmışsın falan dediğiniz şeyler varsa da onları yazın. Ben de her şey çünkü belgeli, yazılı. Ya bak şöyle bir şey göstereyim size. Şimdi bu aktif olan konular. Tamam mı?
Gidiyor. Bak gidiyor.
Bunlar benim yapacağım konular yani. Beraber hazırladığımız konular. Ya bunlar yapılacak olan konular. Görüyorsunuz değil mi? Yetmiyor. Bir bu kadar da yerin altında var. Arşive giriyorum. Bunlar da bugüne kadar yaptığımız konular. Yani hiçbir şeyi öyle havadan sıkmıyoruz. Çünkü ince işler bunu gerektirir. Değil mi hocam?
Tabii ki hocam ya.
Bize destek olmanız o yüzden çok önemli çünkü emek veriyoruz. Lütfen bu emeğimizin küçük bir karşılığı olarak abone olmayı, <laughs> hemen teknikleri uyguluyor.
<laughs> Bak ya. Ya gerçekten vapurcuya bağladın şu an.
<laughs> Küçük bir karşılığı olarak abone olmayı, hatta çok da destek olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlarımızdan faydalanmayı da unutmayınız. Ben Özgür Uysal sevgili arkadaşlar. Dersimiz bitmiştir. Bu işler ince işler. Sevgiler.